Selamünaleyküm dostlarım. Bugün sizlerle birlikte harika bir P U B G mobile'in yeni bölümüne karşınızdayım. Umarım hali keyfiniz yerinizde, gününüz çok geçiyordur. Evet dostlar, bugün Desert Eagle Challenge yapıyoruz. Oyun nasıl vuruyor adam ya? Aynen, Eagle Challenge. Yani o yüzden benim bir şey almamın bir manası yok. Yani şunları bırak bırak yok. Eagle kanka, Eagle. Bir dakika, burada üç x'i gören alır zaten. üç x A K B P
I got supplies. I got supplies. I got supplies.
doksan altı.
I got supplies. I need a weapon.
Gelmezlerse fena değil.
I need a weapon.
Öyle bir şey nerede nasıl biliyorum? Alın. Geliyorlar. Burada pompa var.
I got supplies.
Lan. Ah. Abi ping varmış. Aga. Tamam. Aa, nasıl X yatma niye olmuyor? X yatma olmuyor ya. Abi şunu. Lan ne oldu? Hadi dedim. Lan tüm tuşlar gitti mi? Tuşlar bu niye böyle oldu? Ben bir şey anlamadım. Haydi. Allah'ım. Anlamıyorum yani. İki. Abi her şey gitti bu arada. Nasıl ya? Sadece normal mod. Oyun gitti. Oyunu yeniden açıp mı koymak gerekiyor? O neydi dostlar?
Bir dakika bir şöyle F beşleyelim. Niye öyle oldu ben anlamadım. Bir dakika siz birazcık, aa roman yeni kaybediyor. Siz böyle az bir şeycik ileri sarın. Aynen. Az bir şeycik ileri sarın. Az bir şey, az bir şey. Aynen. Az bir şey sadece. Yani o kadar dehşet bir şekilde sarmayın da. Ya ne oldu öyle, ben hiçbir şey anlamadım. Bak oyunun her şeye gitti. Ya oğlum hayır şu. Oh kalbim gitti. Allah çarpsın var ya, ölüyordum. Yani çok kötü oldum. Smart iki K'dır aynı dostlar. Bunlara yani aynı. Yani belki şey ne değişir bilmiyorum. Oy çok kötü oldum ya. Şimdi mücadeleye tekrar geri yapıyoruz. Desert Eagle Challenge'dan devam ki. Aynen. Burada internet sorunu mu var? Acaba? İnternet sorunu olsa ya var da yani şey komple yok da değil. Aa yirmi eksiğim.
Help!
Aga. Aga bu gerçek oyuncu.
Numara dört numara bana gel. Alo dört numara bana gel.
Watch out!
Dört numara çabuk bana gel. Alo dört numara gelsene.
Abi şansa bak adamlar ya.
Dört numara bana gel. Acil bana gel. Acil gel acil.
Adamlar burada durdu.
Ses atsana, ses at, ses at. Dur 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 şuraya gel. Koru beni, koru beni, koru beni.
Dostlar adamlar burada durdu. Yandık.
Ha, ses at. Gel buraya.
Bir dakika.
Al beni burada. Sakın çıkma, bir dışarı falan çıkma. Her tarafta adam var.
Yavaştan bizim gitmemiz lazım.
Her tarafta adam var. Dışarı çıkma. Bak tepemiz var, iki numaranın öldüğü yer.
Ya bizim yavaş yavaş abi
Ve şuramız var. Dikkatli ol. Dışarı çıkma.
adamlara bak neredeler. Lan onlar şurada işaretle oraya gideceğiz.
Gel. Üç dedim mi dışarı çıkıyoruz tepeye önce.
Oğlum adamlar gidiyor. İnşallah beni görmemişlerdir.
Dur bak beraber durmayalım.
Yok.
Ya oğlum nereden geliyorsunuz ya? Her tarafta adam var mübarek. Her tarafta adam.
I need a weapon.
Abi. Dostlar bu arada hani bir şey yok ya. Bir daha geliyor. Önünden geçecek. Şuradan aynen. Bir dakika. Abi bunlar dörtlü takımmış. İlk söyle ilk söyle. Sıkarsam ne olur? Yandık. Alana gitmek gerekiyor ya. Bana mı? Bu kaç. Kaç kaç kaç. Alana bir, bir şey yok ki. Her yer adam var. Üstten mi dolaşsam? Her yerde adam var. Ben nasıl gideceğim? Abi aga araç araç araç. Bir burası da sorun ya. Şundan gidebilirim. Böyle aniden. Ne yapalım en azından yani daha hızlı gidebilirim diye düşünüyorum. Tamamdır aga. Bunun benzini var. İlk yardım kiti basarım. Sonra öyle giderim işte.